Tarih boyunca nice kavimler geldi ve geçti. Nice peygamberler gönderildi. Kimileri iman etti, kimileri inkar etti. Bu hikayeler sadece geçmişe ait değildir. Onlar bize ibret olsun diyedir. Bugün Şuayb peygamberin izini sürüyoruz. Medyen'in çarşılarından vahyin göğsüne uzanan bu yolculuğa hoş geldiniz. Şuayb peygamber, Kur'an'da ismi açıkça geçen büyük peygamberlerden biridir. Hazreti İbrahim'in torunu Midyan'ın soyundandır. Bu sebeple hem soyca hem de davet yönüyle önemli bir yere sahiptir. Kur'an'da onun adı özellikle Medyen ve Eyke halkına gönderilmiş bir peygamber olarak geçer. İslam alemlerine göre Şuayb aleyhisselam, kelamı en güzel olan, hitabet gücü yüksek bir peygamberdi. Hatta bazı tefsirlerde onun için en çok konuşan peygamber ifadesi yer alır. Bu, onun kavmine karşı yaptığı sabırlı ve hikmet dolu nasihatlerin bir göstergesidir. Medyen kavmi, bugünkü Ürdün'le Suudi Arabistan'ın kuzeybatısı arasında kalan bölgede yaşıyordu. Ticaret yolları üzerinde olmaları sayesinde zenginleşmiş fakat bu zenginliği ahlaksızlığa çevirmişlerdi. Medyen halkı ölçü ve tartıda hile yapıyor, zenginliği sömürüye dönüştürüyordu. Bunun yanı sıra putlara tapıyor ve Allah'ı inkar ediyorlardı. Zulüm ve ahlaksızlık günlük yaşamlarının bir parçası haline gelmişti. İşte böyle bir topluma Şuayb aleyhisselam gönderildi. Şuayb aleyhisselam kavmini Allah'ı kulluğa davet etti. Önce putları bırakmalarını, sonra ölçü ve tartıda dürüst olmalarını, insanların haklarını yememelerini emretti. Kur'an'da Araf, Hud, Şuara ve Ankebut surelerinde onun sözleri geçer. Ey kavmim! Ölçüyü ve tartıyı tam yapın. İnsanlara mallarını eksik vermeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Ancak Medyen halkı bu çağrılarla alayla karşılık verdi. Senin namazın mı bize her şeyi yasaklattırıyor dediler. Şuayb'ı ölümle tehdit ettiler ve onu yurdundan kovmakla tehdit ettiler. Oysa sabretti ve hakikatten vazgeçmedi. Şuayb aleyhisselam kavmini defalarca uyardı. Ancak inkar edenler bu daveti küçümsedi. En sonunda Allah'ın emriyle azap geldi. Kur'an'da anlatıldığına göre Medyen halkı önce bir korku gününe, sonra bir çığlığa ve ardından büyük bir sarsıntıya yakalandı. Gökten gelen bir ses ve yerin şiddetli sarsılmasıyla kavim tamamen helak edildi. Sanki orada yaşamamışlardı. Bu azap sadece bir doğal afet değildi. İnkarın cezasıydı. Allah peygamberini yalanlayanlara dünyada da ibretlik bir son gösterdi.
Kur'an'da Şuayb aleyhisselam sadece Medyen halkına değil, Eyke halkına da gönderilmiş bir elçi olarak geçer. Eyke halkı da tıpkı Medyenliler gibi ticarette hile yapar, Allah'ı inkar ederdi. Şuayb'ın sabırlı daveti burada da karşılık bulmadı. Ve aynı şekilde Eyke halkı da büyük bir azapla helak edildi. Allah Şuayb'ı yine kurtardı ve ona bağlı olan müminlerle birlikte selametle ayrılmasını sağladı. Şuayb peygamber tarihi olarak Hz. İbrahim'den sonra ve Hz. Musa'dan önce gönderilen peygamberlerden biridir. Hatta bazı rivayetlerde Hz. Musa'nın Medyen'e hicret ettiğinde Şuayb'ın yanına sığındığını anlatılır. Onun kızıyla evlendiğini ve Şuayb'ın kervenleri yönettiğini aktarılır. Bu bağlamda Şuayb peygamber hem Musa'ya hem de İsrailoğullarına dolaylı olarak destek olan bir isimdir. Şuayb peygamberin kıssasında bizlere pek çok ders vardır. Ticarette dürüst olmak, hak yememek, zulme karşı çıkmak, sabırlı bir davetçi olmak ve her ne olursa olsun Allah'a tevekkül etmek. Kur'an'da onun şu duası bize ışık tutar. Benim başarım ancak Allah'ın yardımıyladır. Ben ona tevekkül ettim ve ona yöneldim. Bu kıssa bir masal değil, gerçek bir hayat hikayesidir. Zaman değişse de imtihanlar aynı kalır. Ticaretin, siyasetin, ahlakın çürüdüğü her çağda Şuayb peygamber gibi bir ses yükselir. Ölçüyü tam yapın, Allah'tan korkun. Bir sonraki bölümde başka bir peygamberin izini sürmek üzere. Hoşça kalın.